Şahin Bey diyor ki ben sana burayı yaptırtmam, sen gidip orada yapacaksın. Ahmet Paki Kaymaz'ın arsası olsaydı sana bina yaptırtmam diyemezdi.
Oraya o bina yapılmasın. Tahsis edilen yeri de gayet de güzel. Bunu bilek güreşine çevirmenin bir anlamı yok ki.
Bence burada yanlış olan Şahin Bey'in üslubu.
Bunu söyledik diye bizi dinden çıkarabilirler ha.
Çocuk ıslah evi yapılıyor, D S İ yapılıyor. Bu müftülük olunca diyor niye yapılmıyor?
Öv de öveyim, vur de vurayım. Kralını yaparım. Diyanet'in personelinin faiz talebiyle ilgili bankada sonuna kadar haklı davalarının yanındayım.
Duygusuz ve ruhsuz bir şekilde AK Parti davasına inanmış bir adam ki eleştirilecek yerlerde bile yok diyor, eleştiremezsin.
Yol arkadaşlığı, dava, bahsetmeyin bana. Seninki davaysa Gazze'de öleninki ne ya?
Dava bilinci olan insanlar da zaten siyasete artık girmiyor.
Neyse. Apo ev hapsine çıkmayacak.
Bunlar sizin görüşleriniz mi?
Benim bilgilerim.
Türkiye Cumhuriyeti istediği her şeyi almış oluyor. Apo niye bu kadar taviz veriyor?
Söyleyeyim. P K K diye bir örgüt bitti.